Ne? Ne oldu sana? Koy o. Şöyle. Can'la birlikte. Ya seninki de sıcak. Keçi peyniri galiba.
Mijn verjaardag.
Hadi bakalım. Biz şimdi okula gidelim. Senin
Je moet naar bed.
ders. Günaydın Can. Herkese günaydın. Bugün Can herkes babayla anneyle birlikte uyandı. Anneyle birlikte aşağıda. Can, bugün nereye gidiyorsun? Ne? Bugün Can'ın yine pratik yapacak okulda. Bugün Can yeni sınıfında yarım gün deneme yapacak. Can sınıfında iki tane arkadaşları çok seviyor. Adı Kerim. Bir de öbür arkadaşın adı neydi Can?
Kerem.
Bir de
Volkan.
Evet, Volkan. Can'a çok güzelce karşıladılar geçen defa. Bugün de işte tatilden önce pazartesi de Can okula sınıfında denemeye başlayacak inşallah. Aynen. Ne oldu sana? Koy ortaya koy. Buraya. Ya. <laughs> Strese giren yüz Selin. Günaydın Can. Nasılsın?
Günaydın.
İyi misin? Günaydın.
Maar ik heb niet eten.
Oh, senin yumurtan burada oğlum. Al bakalım. Anne, yumurta şeyi alabilir miyim Selin'ciğim?
Geef maar, Sammy.
Şunu alacağım. Al anneciğim. Günaydın Selin.
Günaydın anneciğim.
Nasılsın kızım? İyi misin? Günaydın Semih.
Nog laatst.
Olur. Günaydın. Nasılsın?
Goed.
İyi misin? Çok iyi. Hadi bakalım. Burada sütünü de alalım. Sütünü koysun.
We moesten Flesje meenemen.
Çikolata tozu.
We moesten toch flessen meenemen.
Buranda bilmiyorum. Seme yine. Günaydın Ceylin.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim.
Güzel uyudun mu? Hadi bakalım. Bugün günlerden ne? Pazartesi. Welke dag is het vandaag?
Pazartesi.
Ja, goed zo. Ama günlerden hangisi Selin? Pazartesi. Hollandaca welke dag is het vandaag?
Türkiye.
Hayır.
Maandag, dinsdag.
Maandag. Bugün maandag. Haftanın birinci günü. De eerste dag. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar.
Au, au,
Biz şimdi yemeğimizi yiyip çıkıyoruz okula doğru. Can yeşil zeytinleri çok seviyor. Şimdi biz Can'la Lekker hè? Evet. Şöyle. Can'la birlikte krakerli yumurta yiyoruz. Yanına da dedim alışverişten almıştım. Şimdi her şeyi daha yerleştirmedim ama bir kahvaltı yapalım diye düşündüm. O yüzden zeytinleri çıkardım ki kahvaltıda birlikte, yani şu an kahvaltı değil ama okulda Can okula gitti bugün, yarım gün denemeli bir gün. Can yani tatilden sonra başlayacağı sınıfa alışması için 2 kere okuldan davet geliyor. Can gelsin bizim yeni sınıfına alışması niyetiyle 2 sabah erkenden gelsin dediler. Biz de bugün ve geçen hafta gitmişti bir gün. Bu kez de bir pazartesi ve bu haftadan sonra bir hafta tatil. Tatilden sonra Can 5 gün okullu oluyor. Okullu olacaksın Can. Can çoktan hazır okullu olmaya. Çoktan hazır yani, heyecanlı. Sınıfını çok sevdi. Arkadaşların var mı sınıfta Can? Şimdi Can yemek yiyor ama sınıfında da sevdiği, tanıdığı arkadaşları var. Şimdiki kreşten tanıyor. Kerim mesela aynı sınıftaydı. Can'a bir su vereyim anneciğim. Ama biz Can'la ne yapacağız? Can şimdi yemeklerini yiyor ama biz Can'la ikramiye hazırlamamız lazım. Çünkü Perşembe günü Can, sen ikramiye vereceksin. Juffrouw Renate'ye de öğretmenlerine de ikramiye hazırlamamız lazım. Bir ara bir telefondan bakalım ikramiyeleri hangi bir şey, nasıl bir şey yapmak istediğimizi Can'la birlikte karar vereceğiz. O yüzden bize şimdi afiyet olsun, sonra alışverişi göstereceğim sizlere. Hadi bakalım, afiyet olsun bize. Var mı handige?
Nee.
Ja.
Koud.
Ja, seninki de sıcak. <laughs> Hepsini birden yiyor. Wil je ook kipfilet? Lekker broodje. <laughs> Bence böyle oldu. Kamerayı nasıl yerleştirsem diye yine bakıyorum. Ben alışveriş yaptım. Bu arada Can'la birlikte kahvaltımızı bitirdik. Şimdi Can televizyon açtım laptopumda. Oradan bir şeyler izliyor. Ben de sizlerle alışverişimi paylaşmak istedim. Şimdi ne aldım atıştırmalık çocuklara? Bu pirinçten yapılmış waffle. Waffle'ın üzerine de çocuklar sever diye düşünüyorum. Sürme peyniri var. Hollanda sürme peyniri. Bunlarla birlikte arada yemek hazır olmazsa ya biraz daha geç olursa bunu ara olarak vermek istiyorum. Hemen nasıl nereye koyacağım? Burası dolu. <laughs> Burası dolu. Bulaşık makinesini doldurdum ama bu tarafı daha tam hepsini yapmadığım için biraz burası kalabalık. Şimdi ben salata yapmak istiyorum. Ispanak salatası. Ispanak salatasına da geitenkaas, ballı geitenkaas. Çok güzel oluyor. Ispanağı pişirmiyorsun, öyle koyuyorsun. Böyle bir saniye ıspanağı alayım. Hem çocuklara ıspanak yemeği yaparken kendime de en büyük paketi aldım çünkü. Kendime de yanına salata yapmak istiyorum. Peynirli, böyle tatlı peynirli, Türk peynirli, geitenkaas, onu keçi peyniri galiba. Birlikte yemesi çok güzel oluyor. Geitenkaas ve ıspanak. Bir günde ıspanak yemeği yaparken ben kendime salata yapacağım. Evet, yerleştirmesi nasıl? Geri yerine koyacağım bir saniye. Şöyle. Sürme peyniri. Dilim Hollanda peyniri. 48 yağlı. Biraz sürme yağ ekmek üzerine. Şimdi de kurabiyeler aldım. Oreo ve de bu meyvelerle yapılmış kurabiye. Çocuklar camiye gidiyorlar pazartesi günleri. Yanına da Oreo koymak istedim. Ceylin özellikle sordu. Bu paket bununla birlikte tagliatella ve de bu da roomsaus.
Festex balık. Bu da pizza. Kendimiz yapacağız pizzayı. Türk marketine gidersem oradan sucuk alacağım. Sucuklu pizza ya da pizza sucuklu istemeyenlerse ama sucuklu ben seviyorum. Çocuklarla birlikte yaparız. Kendi pizzamızı kendimiz yapıyoruz. Burada buranın içinde hamuru var sadece ve de domates püresi, domates sosu var. Burada gördüğünüz gibi hamuru tepsiye koyuyorsunuz. Sonra da domates sosunu üzerine koyuyorsunuz. Çok güzel oluyor. Hem keyifli oluyor. Kendileri yaptıkları için. Üzerine de peynir. Böyle alışverişimi tam yapmak istedim. Zeytinler içeride. Zeytinler az önce kahvaltı ara yemeği, kahvaltı değil, ara yemeği yaparken açmıştık. Bu da salatanın üzerine avokado ezmesi. Bunun üçü 5 euro. Ben de zeytin aldım 2 tane. Bir tane de sürme avokado aldım. Şimdi de bayağı bir <laughs> yorucu oluyor. Türkçeyi tam bu arada tam güzel anlatmaya çalıştığım için bayağı bir enerjimi alıyor. Ama şimdi benim Franse kwark çok sevdiğim, sabahları ağır yemek yemek istemezsen bunu bir şey daha var. Onu birlikte başka zaman paylaşırım. Yerken sizlere paylaşmak isterim. O zaman görürsünüz arkadaşlar. 3 çeşit çay aldım. Kaya'nın en sevdiği çay Earl Grey ve çilekli, Selin'in en çoktu. Bir de benim limonlu yeşil çayım. Kamera bir şey gösteriyor ama ne diyor anlamadım. Sonra belki kapanırsa bilmiyorum. Kurabiye bunu da almıştım. Yumurta ekmeği. Ekmek olarak da bu kızartmalık ekmeklerden aldım. Bu yumurta arası veya salatalı salata aldın mı salatayla da güzel oluyor. Peynirli, salatalı, yumurtalı mesela. Tam bir Hollanda yemeği ekmeği oluyor. Buraya da ekmekleri koymuştum çünkü tezgaha sığmadı. 2 tane tüm, 2 tane de yarım. Yarımının bir tanesini bitirdik bile. Çünkü çocuklara camiye ekmek sürdüm ve Can'la ben bir dilim yedik. Bir de bundan aldım fırın için.
Voor kinderen is voor mijn verjaardag is deze. Deze.
Die is heel mooi.
Voor mijn vriendjes, ja.
Heel mooi. Aha.
Voor die grote meneer.
Oké.
Voor Devin niet.
Ya burada da fiyatı yazıyor ama yaş günü için alabiliriz.
Voor Devin niet. Die gaat volgende keer halen.
Can bütün oyuncaklarını <laughs> seçiyor yaş günü için.
Maar ik ga voor deze.
Biz Action'a gittik. Bu paketlerden aldık. Daha şeker almalıyız. Onu unutmamalıyız. Ne şeker alacaktık Can, biliyor musun?
Ja.
Hangi şekeri alacaktık?
Pompoen şeker. Zoetouwen.
Oo, okey.
Voor de Halloween.
Evet, bir de senin elini yapacağız böyle. Bye bye diyeceksin herkese. Çok iyi bir fikir. Hadi bakalım. Biz şimdi okula gidelim. Çünkü Ceylin, Semih ve Selin okuldan çıkıyorlar. Biz de şimdi oraya doğru gidiyoruz. Koşuşturmalı bir pazartesi. Ben yemeği yaptım. Çocukları camiye bıraktım. Birkaç işim vardı, onları hallettim. Oh, bayağı bir yoruldum. Neyi özledim? Akşam eve geldiğimde <laughs> yani her işimi bitirip uzanıp birazcık böyle chill mood'da olmayı özledim. Yani ya da çay içmeyi özledim. Yani bir sakince her işi halledip öyle oturmayı özledim. Şimdi Can bunları teker teker açtı. Gördüğünüz gibi. Çok vaktim yok ama yapacağım. Ne yapacaktım? Çayımı içip çocukları almaya gideceğiz. Sonra da çocuklar hemen yemeklerini yedikten sonra biraz normalden biraz daha geç uyuyacaklar. Şimdi ben bunları toparlayayım. Sonra da pilav yemeği yaptım bu arada. Bayağı bir yoruldum aslında. Bayağı da bir yoruldum. O yüzden bunları bitirip şimdi sonra da çocukları almaya gideceğim. Karnabahar, tavuk ve de pirinç hazırladım. Bu arada tavuk ısıtıyorum ama sosunu daha katacağım. Sonra da dolma biberini dilim dilim doğrayıp soğan, dolma biber sebze olarak içine koymak istiyorum. Şimdi telefon çalıyor. Acaba kim? Aa, kardeşim arıyor. Bu arada sesini kısalım sen. Sesini kıs.
Mama, John, doe normaal.
Heh.
Kijk eens, kan ik.
Telefon sonra da alabilirim.
Hey John, doe, doe, doe. Bij mij kijk, kan ik.
Ceylin hoş geldi. Şu arada Ceylin telefonunla bir dizi izliyor.
Doe bij mij oké?
Can Semih'le birlikte top oynuyor. Semih ne oldu? Ah, Selin de burada.
Op Nee. Oh, mijn baby.
Bu arada araba sesleri, araba, top sesi.
Jij mag Mama.
Ne?
Maar Sammy doet hard.
Araya o zaman gidin. Tamam mı?
Hard en laag. Nee, nee, Can mag hard.
Sen
Nee, ik mag hard en Can zacht.
Ne? Cancıyı nerede?
Waar was mijn ogen? Ik ben een eend.
<laughs>
Ik ben een eend. Kwak, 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 kwak.
Araya gidin, arada oynayın.
Kwak, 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 kwak. Kwak, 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 kwak. Hij was op een mooie verzinnen.
Bunu önce parmakla yapıyorlar, sonra çubukla.
Hij was een boefje. La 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 la. Het is donker.
Burada da Selen'in
Je moet naar bed.
ders kitabı.
No, no, no. Nee, ik ga niet naar bed, zegt zijn mama.
Böyle notaları öğreniyorlar.
Nee, en mama zegt wel, wel, wel.
Böyle.
Nee, nee, nee. Wel, wel, wel. Nee, nee, nee.
Selin, kan je de E komen?
Nee. Au, man.
Oké, ah.
Waarom mag ik die niet?
Oké.
Ik ook die.
Tamam aşkım.
Dan moet hij hem halen, hè? Die pakken.
Neye? Neye?
Die bal.
Ya Can, Semih de top istiyor ama ben topu bir şimdilik Can'a tek aldım. Ama paylaşıyor. Ah tatlı oğlum. Teşekkür ederim.
Hey!
Canım oğlum. Şimdi Semih'e de söz vereceğim. Anne sana alacak oğlum.
Oh nee.
Söz veriyor. Söz, tamam mı? Tamam. Yemek yanıyor. Ben yemeğe koşayım. Yemeğe hazırlayayım.
Ik pak dan.
Arkadaşlar, çocuklar yemeğe oturdu. Ben de sizlere teşekkür etmek istiyorum. Bugünün vlogunu da kapatmak istiyorum. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka bir vlogda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.